Ekopazar tüm hızıyla devam ediyor.
Ev dekorasyonunun önemli aksesuarlarından biri olan halılar tozlanmaya, kirlenmeye, gıda döküntülerine, bakterilere ve başka pek çok zararlı maddeye sıklıkla maruz kalabiliyor. Muş'ta faaliyet gösteren Bahar Halı Yıkama, profesyonel halı yıkama makineleriyle evlere 4 mevsim tazelik ve hijyen sunuyor.
Bu tesiste 2 yıldır bir görev yapmış bulunmaktayız. Öncelikle evden alıp tekrar eve teslim ediyoruz. Bu aşamada halıları evden aldıktan sonra burada profesyonel arkadaşlarımızla halılarımızı yıkıyoruz. Ve aşama aşama yıkamadan sonra dezenfekte işlemi geliyor. Dezenfekte işlemlerinde neler yapılıyor? Burada halılarımıza bakıyoruz. Herhangi bir leke varsa, çıkmamış bir leke varsa öncelikle onlara müdahale ediyoruz. Ondan sonra askılarda yani kurutma sistemine geçiyoruz. Ondan sonra tekrar kurutmadan aldığımız zaman paketleme işlemine geçiyoruz. Paketleme işlemi bittikten sonra tabii müşterinin isteğine göre parfüm olayı var burada. Yani parfüm isteyen olur tabii ki. Parfümün çeşitleri de bizde de mevcut bulunmaktadır. Öncelikle sağlık açısından biz çok önem verdiğimiz bir husus burası. Bundan dolayı parfümlerden de müşterilerimiz rahatsız olacak olan varsa tabii ki biz burada parfümü kullanmıyoruz.
Firmanın olmazsa olmazıysa müşteri memnuniyeti.
Özellikle burada Isparta halıları, el dokuma halılarda burada çok önem taşıyan bir halılar bunlar. Neden derseniz kullanmış olduğunuz ucuz, kalitesiz halı şampuanları kullanmış olsanız tabii ki burada halıya zarar verilmiş olur ve müşterinin tabii ki memnuniyetsizliği oluşur. O konuda da bizim burada kullanmış olduğumuz şampuanlarımız Türkiye'de şu anda en iyi dereceye giren şampuanlarımızdır. Ve ondan dolayı tabii ki bu esnada yani güneş ortamlarından da sakladığımız için, yani koruduğumuz için tabii ki burası da çok önemli. Halı hiçbir şekilde zarar görmeyecek şekilde müşterimizin memnun olacağı şekilde evden alıp eve teslim ediyoruz. Müşterimizin memnuniyetinin hangi gün, hangi saatlerde teslim etmemiz o bizim firmamızda yapılması gereken en dikkat disiplinin şartlarından birisi de odur. Bunu özellikle ben başta olmak üzere çok takip ederim ve müşterilerimizden gün, saat dahi alıyoruz. Hangi saatte, hangi günde teslim edelim? Yani halılarımızı gün içerisinde de eğer çok acil ise gün içerisinde de teslim ediyoruz. 24 saatte sürüyor, 48 saatte sürüyor.